Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Konya Büyükşehir Belediyesi Medeniyet Okulu çerçevesinde Konya Kültür Gezileri gerçekleştiriyor. otuz bir ilçemizden gelen misafirlerimiz var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir alkışla başlayalım mı? Nereden geldik? Hangi okul? Evet efendim, şimdi uzun bir program olacak. Gün boyunca devam eden kültür gezileri var. Konya'mızda e, birazdan Mevlana Müzesi'ni, e, İstiklal Harbi Şehitler Abidesi'ni, Mevlana Müzesi'nden sonra bir yemek arası, yemek arasından sonra e, bilim merkezi, dolu dolu bir gezi. Hazır mısınız? Hazırız. Hadi bakalım, önce e, Konya Büyükşehir Belediyesi Şehitler Abidesi'ne gidelim. Arkasından devam edelim. Merhaba, seni tanıyalım hemen.
Adım Ali Eder Altundal. Bozkır'dan geliyorum. Cumhuriyet Ortaokulu'nda okuyorum.
Evet, e, kültür gezilerinde e, geziyorsun bakalım, neler diyeceksin?
E, Gezi çok güzel, teşekkür ederim. Şehitliklerimizi anlatıyor. Çok güzel bir e, tasarım olmuş. Güzel bir müze. Şehitliklerimizin orada savaşlıkta yaptığı, o ces- gösterdiği cesaretleri, işte e, te- e, halkın orada ne yaptığını, ta- ne yaptıklarını işte gördüm. Ondan sonra askerimizin o kadar az askerle, silahları az olmasına rağmen güzelce savaştığını ve savaşı kazandığını.
Seni bir tanıyalım.
Benim adım Ayşe Gülhan, Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. Sınıfım yedi B. Evet.
Ee, daha önce gelmiş miydin? Neler diyeceksin?
Gelmedim. Çok güzel burası. Ee, burayı düzen, bize düz, bunu, bu turu düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Yani.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, seni bir tanıyalım.
Adım Merve, soyadım Deniz. Aynı yedi B sınıftayım. Atatürk Ortaokulu'ndan geliyorum. Ben de çok sevdim. Burayı sık sık ziyaret etmeyi düşünüyorum.
İnşallah. Daha önce gelmiş miydin?
Bir kere gelmiştim.
Gezmiş miydin?
Evet ama bu kadar çok değildi.
Daha gezeceğimiz yer çok. Arkadaşlar merhaba. Evet, e, şimdi Mevlana Müzesi'ndeyiz.
Evet.
Geziyoruz. Nasıl, geziyi beğendiniz mi? Neler diyeceksin?
Beğendim. Evet beğendim. Çok güzel. Bu geziyi düzenleyene de teşekkür ediyorum.
E, peki.
Sevgili seyircilerimiz, Bozkır'dan gelen öğrenci arkadaşlarımız şimdi Mevlana Müzesi'ni gezdiler. Ee, tabii ki düşüncelerini almak istiyoruz. Bir tanıt kendini bize.
Ee, Hasan Özcan, Bozkır'dan e, Cumhuriyet Ortaokulu'ndan geliyorum.
Hı hı. Neler demek istersin? Düşüncelerini alalım bakalım.
Ee, öncelikle e, Bozkır Büyükşehir Belediyesi'ne bize bu imkanı tanıdığı için teşekkür etmek istiyorum. Ee, çok iyi bir gezi o- oldu şimdiye kadar.
Daha da iyi olur.
Gelmemiş.
Seni tanıyalım biraz.
Adım Mustafa, soy ismim Duran. Bozkır Cumhuriyet Ortaokulu'ndan geliyorum.
Nasıl gidiyor gezi? Neler diyeceksin? Mevlana'yı da gezdik.
Evet, güzel gidiyor. Ee, Belediye Başkanımız e, Sayın Tarık Gürü'ye teşekkür ediyorum.
Ne güzel.
Yani.
Daha önce gezmeyen var mıydı? Evet, Bozkır'dan ben e, çok etkilendim. Genelde Konya'mızı gezmişler.
Konya'dır Konya, birlikte Konya'yız, sevdamız Konya, birlikte Konya'yız, sevdamız Konya, şehirlerin şahı, sultanı Konya, Konya'dır Konya, birlikte Konya'yız, sevdamız Konya, Konya'dır Konya.
Evet, rüzgar enerjisiyle aracını bayağı bir ileri götürdün. Şimdi burada da diğer arkadaşlar, hadi bakalım güzelce. Rüzgar enerjisi. Efendim görüyorsunuz aracımız gitti ve şimdi de gelecek. Bu arkadaşlarımız daha yapamadı rüzgar enerjisini. Başlat deyin. Evet, bravo. Sen iyi yaptın. Nasılmış?
Ee, Rüzgar enerjisiyle çalışıyor.
Hı-hı.
Ee, bilmem.
Gayet güzel.
Evet.
Şimdi diğer bölümler bir de hadi su içme ihtiyacı ve elektrik ihtiyacını karşılayalım. Evet, sizi bir tanıyalım. Neler yapılıyor bir de onu alalım.
Ben Fazıl Nihat Karabacak, e, Medeniyet Okulu'nda çalışıyorum Konya Büyükşehir Belediyesi'nde. E, Bu geziyi ben organize ediyorum. E, Bugüne kadar otuz bir ilçeye gittik. Bütün ilçelerimize her gün bir ilçeye gidip öğrencilerimizi alıyoruz. Konya'ya getirip Koyunoğlu Müzesi'ne, İstiklal Harbi Şehitliği'ne, Mevlana Müzesi'ne, oradan bilim merkezini gezdiriyoruz. Tekrar ilçelerine bırakıyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, gerçekten büyük bir proje Konya Kültür Gezileri. E, tek başına alındığında bile çok büyük hizmetlerin yapıldığını söyleyebiliriz. Buradaki öğrencilerimizin ufkunu açtığını düşünüyoruz değil mi arkadaşlar? Harika ufuklar açtı. Bu da en güzel yapılacak şeydir bence, hizmetlerden bir tanesidir. Arkadaşlar tekrar bekliyoruz ve el sallayalım, size de iyi yolculuklar dileyelim.